Arkadaşlar, size deadlift'in faydalarından bahsedeceğim. Aptal gibi birçok hareket yapmanıza gerek yok. Tek bir hareketle, deadlift'le bütün vücudu geliştirebilirsiniz. Bakmayın bize, biz hıyarız, hıyar gibi 50 ayrı hareket yapıyoruz. Gerek yok. Sadece deadlift izle ve öğren. Başın mı ağrıyor, migrenin mi var? Hiç önemli değil. Deadlift yap, geçer.
Дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лик, поцелуй на шее. Эй, эй, как дома, правда назад, черный
Kel misin? Saçın mı dökülüyor? Hiç önemli değil. Deadlift yap, geçer.
Дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лик, поцелуй на шее. Эй, эй, Правда назад, черный
Bak saçlara. Kız arkadaşın seni terk mi etti? Hiç önemli değil. Deadlift yap, sana geri döner. İzle. Sınavlardan 100 mü almak istiyorsun? Deadlift yap, 100 alırsın. İzle ve öğren.
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лик, поцелуй на шее. Эй, эй, как дома, правда назад, черный каскад. Вижу.
<laughs> Herkese bol şans. <laughs>